Hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir açılım yapacağım sizlere. Ee, aramızda üçlü ilişki yaşayan veya aklındaki kişinin hayatında biri olduğunu bilen veya bundan şüphelenen birileri varsa e, bu durumları objektif bir şekilde yorumlayacağımı baştan söyleyeyim. E, ne görüyorsam onu söyleyeceğim. E, asla sizi kayırma veya karşı tarafı kayırma veya sizi yerme, karşı tarafı yerme gibi bir durum ve sürece dahil olmayacağım. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle aklınızdaki insanın e, üçüncü kişiyle, üçüncü kişi, üçüncü durum her neyse bununla arasındaki ilişkiye bakacağız. E, ayrı ayrı kartlar seçmeyeceğim. Aynı enerjilerde gelebilir diye açarak gideceğim. O yüzden e, desteği şu an hazırlamayacağım. Açarak gidiyor olacağız bilginize. Öncelikle şu anki genel modunu sormak istiyorum. Şöyle üç kart böyle bir kart buraya alalım. Tamam. Şunu da kaldırıp açı ayarlayacağım. Evet, şöyle. Bakalım aklınızdaki insan şu an üçüncü kişiyle ne durumda? Öncelikle merkez enerjiye bakmak istiyorum. Kılıç beşlisi ve adam. Şimdi şu anda aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle bir çatışma içerisinde olduğunu görüyoruz. Ee, burada eril enerjinin ön plana çıktığı, kendi değerinin farkına vardığı ve kendi içinde aslında zihinsel karmaşalar, zihinsel sıkıntılar, zorluklar içerisinde olduğunu, aralarında bir rekabet, bir mücadele, bir sıkıntı, belki bir savaş olduğunu, belki tartışma, kırıcı sözler sarf edildiğini görüyoruz. Burada sanki bunu kendi değerinin farkına varan eril enerjinin sağladığını, daha doğrusu sebep olduğunda söyleyebilmek mümkün. Devam edelim. Değişim, Değnek Prensi, Yargı, Değnek Ası, Işık ve Para Dörtlüsü. Şimdi öncelikle bu kişinin, bu iki kişinin arasında çok yoğun bir tutku olduğunu söyleyebilirim. Burada artık aralarındaki bu hızlı enerjinin, tutkusal enerjinin bir değişim sürecine girdiğini görüyoruz. Enerjileri değişmeye başlamış bu sıralar ve merkezde yargı ve değnek ası ile beraber özellikle artık aklınızdaki kişinin bu kişiyle alakalı terazinin kefelerini değerlendirdiğini, hani Bir şekilde doluya koysam almıyor, boşa koysam olmuyor <laughs> muhabbetine bakarsanız e, teraziyi, kefeleri belki ikinizin arasında, belki bu kişinin artıları eksilerini değerlendirdiğini ve bununla alakalı artık net bir başlangıç yapmak istediğini, hani kafasının netleşmesinin e, gerektiğini e, hissettiği ve zorlandığı bir süreçte. Ama ışık ve e, tılsım dörtlüsüyle beraber şunu da söyleyebilirim ki bir şekilde de bu ilişkide bir ışık görüyor arkadaşlar. Ve bırakmak ve vazgeçmek de istemiyor aklınızdaki kişi. Yani bir şeyleri değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Aramızdaki sıkıntılı, çatışmalı enerjileri değiştirebiliriz. Çünkü aramızda yoğun bir tutku da var. Ve ben bu ilişkiden ışık görüyorum e, ve bırakmak istemiyorum dediği bir gündemi de var açıkçası. Bu kişiyi bırakmak istemiyor. E, tutkuların da yoğun olduğunu görüyoruz ve bir değişim sürecinde, bir yargılama sürecinde bir şeyleri netleştirmeye çalıştığını da görüyoruz. Şimdi kartları tekrar toplayalım. Ve ben şimdi karıştıracağım. Videoyu devam edemeyeceğim çünkü biliyorsunuz elimle tutuyorum. Ekran bazen de titriyor. Şimdi destelerimi karıştırdım. Sizin için bakalım bu kişinin enerjileri nedir? Önce bir merkez enerji ve yine üçer tane kart almak istiyorum. bir, iki ve üç. Şu anki e, mevcut gündemi ve süreçleri için. Evet. Kaldıralım. Bakalım. Yıldız, İmparator ve affetme enerjisi geldi şöyle. Değnek ası buraya da geldi. Bakın o yüzden desteleri tekrar karıştırmak istemiştim. Çünkü bazen benzer enerjiler de gelebiliyor. Denge geldi merkeze. Ve kader çarkı. Burada major kartların Yıldız, İmparator, Denge ve Kader Çarkı sizinle alakalı daha yoğun bir süreçte olduğunu söyleyebilmek mümkün. Peki bakalım merkez enerjimiz neymiş? Kılıç onlusu ve geçit. Şimdi burada sizinle alakalı şunu söyleyebilirim ki aranızda sanki bir şeyler bitmiş, bir şeyler kopmuş. Ee, en kötü senaryo sanki yaşanmış. Ee, zorlu bir geçitten geçmişsiniz sizler. Böyle düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ve gerçekten kendisini çok yorgun hissediyor size karşı. Yani belki sizi kırdığı için, belki kendisi kırılmış olabilir. Biz çok zorlu bir geçitten geçtik. Biz çok zorlu bir yoldan geçtik. Şu anda bu enerjiden geçiyoruz ve artık bir şey yapacak halim yok.
Gerçekten e, son gücüme kadar uğraştım veya son e, yapılması, yapılmaması gereken her şeyi yaptık birbirimize diyor. Bakın burada size özellikle yıldız kartıyla beraber çok fiziksel olarak çok çekici, çok güzel bulduğunu, e, size karşı tutkularının çok yoğun olduğunu, size bir hayranlık duyduğunu görüyorum. Ezanımız okunuyor. E, devam edebilirim. İmparator ve denge kartı ile beraber şunu söyleyeceğim. E, bu kişi bir şekilde e, olayları dengeye almak, olayları kontrol altına almak istiyor sizinle alakalı. İnisiyatif kullanmak ve hani ben böyle istiyorum, bu şekilde olsun demek istiyor ama bunu kuramamış arkadaşlar. Siz e, bu noktada o imparator enerjisindeyken siz denge enerjisine gelmişsiniz. Siz daha eşitlikten ve adaletten yanayken o daha çok egosunun esiri olmuş. Ve artık bu egosunu dengelemek istediğini söylüyor sizinle alakalı. Ve bir affetme enerjisi var. Bakın bir kalp kırıklığı ve bir affetme enerjisi var. Yani diyor ki biz bir şekilde yine bir araya geleceğiz. Ee, onun beni affetmesi için veya birbirimizi affetmemiz için bu ilişkiye yeniden bir şans verilecek sistem tarafından bu şans verilecek diye düşünüyor. Şu anda kendisinin çok bir şey yapacak hali yok. Zaten egosunun esiri durumda. Koltuğunda oturuyor. <laughs> Yatağında yatıyor. E, oturduğu yerden sizi düşünüyor. Zorlu bir yerden geçtik ama sistem bizi tekrar bir araya getirecek. Birbirimizi affedeceğiz. Aramızdaki dengeyi tekrardan sağlayacağız dediği bir süreçte sanki şu anda iletişim olmayan veya e, ayrılmış olan, kopuk olan veya bir şekilde büyük sorunlar yaşamış olan e, kişilerle uyumlanıyorum diye düşünüyorum. Evet, ezanın bitmesini bekleyeceğim. Şimdi biraz sonra duygulara ve olası geleceğe de bakacağız her iki taraf için. Arkadaşlar biraz önce kartları beraber seçelim dedik. Gündeme de o şekilde baktık ama araya ezan gelince ben de bu esnada desteleri karıştırıp kartları seçmek istedim. E, duygular ve olası gelecek için desteleri hazırladım. Çünkü çok zorlanıyorum aslında. Kartları karıştıramıyorum sizin gözünüzün önünde her ne kadar arkada karıştırsam da. Bu şekilde devam etmek istedim. Ezan da girince zamandan kazanmak adına böyle olsun istedim. E, zaten duygularda eşitlik çıkacağını düşünmüyorum. E, duygularda eşitlik varsa bir sıkıntı vardır zaten. Olası gelecekte de eşitlik olma ihtimali söz konusu olmadığından. Şimdi bakalım. Burası üçüncü kişinin üçüncü kişiye karşı duyguları ve olası gelecek eylem adımları. E, burası da size karşı duyguları ve eylem adımları olacak. Şöyle sizin kısmı. Önce e, duygulara bakacağız. Tılsım Kraliçesi, <laughs> Değnek Kraliçesi ve Kılıç Prensi burada zaten üçlü bir durumu verdi. Kardeşlik, Dünya, Ve zenginlik. Şimdi burada üçüncü kişiye karşı e, duygularına baktığım zaman özellikle şunu söyleyebilirim ki bu kişiyle evliyse aklınızdaki kişiler gerçekten çok büyük bir dostluk, çok sağlam bir bağ olduğunu görüyorum. Yani aşktan ziyade çok derin paylaşımlar olabilir. Birbirlerinin kötü günlerinde birbirlerinin yanında olmuş olabilirler. Birbirlerine sahip çıkmış olabilirler. Ee, üçüncü ilişkideki dişil enerji gerçekten zor günlerde aklınızdaki kişinin yanında olmuş olabilir ve çok büyük bir minnet duyduğunu görüyorum. Ee, burada toprak grubu Başak, Boğa, Oğlak ve Koç, Aslan, Yay e, enerjileri de geldi. Burası bir iletişim gibi daha çok ama hava elementi de geldi. Duygularda aslında bütünleşme durumu söz konusu ve e, birlikte güzel bir iletişim olduk, içerisinde olduklarını, bazen birbirlerine keskin sözler söyleseler de belki maddi manevi bütünlüklerinin olduğunu ama burada bir e, güvenilir sağlam bir dişil enerji, bir de tutkulu yaratıcı bir dişil enerji arasında kaldığını da görüyoruz. E, ama her ne olursa olsun bu kişiye karşı sağlam bir dostluk, sağlam bir bağlılık, bütünlük hissi içerisinde olduğunu görüyorum duygulardan ziyade arkadaşlar. Alalım kenara. Şimdi size karşı duygularına bakalım istiyorum. Kılıç beşlisi, değnek altılısı. Hiç mi duygu kartı vermez arkadaş iki insan içinde? Hiç. Hep değnekler, tutkular, kutsal adam, harita ve alfa. Arkadaşlar bu kişi sizin karşınızda kendisini biraz e, nasıl diyeyim, ezik hissediyor <laughs> bazı konularda, zihinsel çatışmalarda, iletişimde siz her zaman üstün çıkıyor olabilirsiniz. Sizin bir e, alfa karakter olduğunuzu, parlak bir karakter olduğunuzu, hayatınızda birçok zaferin olduğunu, birçok şeyi başarmış olduğunuzu, hayatınızı elinize aldığınızı, e, başarılı bir insan olduğunuzu ve hayranlık uyandıran bir insan olduğunuzu görüyor e, bu kişi ve buna hayranlık duyuyor. Gerçekten çok özel, çok farklı, e, sıra dışı, oldukça başarılı, sivrilmiş bir karakter olarak görüyor. Ve e, sizinle e, denk olabileceğiniz, sizin ona layık olabileceğinizi, hatta e, yani layıklık konusunda şunu söyleyebilirim ki sizin ondan daha üstün olduğunuzu düşünen bir formda geliyor. Duygulardan ziyade bunları veriyor yani her iki taraf için de e, çok fazla zihin çalıştıran bir kişi görüyoruz burada. Peki. Üçüncü kişiyle alakalı eylem ve adımlarına bakalım. Ebediyet, geçit, şöyle. Ebediyet, geçit ve İmparatoriçe. Kupa beşlisi. Sonunda bir kupa verdi. Değnek beşlisi. Ya ne kadar çatışma enerjisi var bu kişinin. Ve ay.
Ee, bu kişiye karşı aslında sonsuz bir bağ hissettiğini görüyoruz. Ama bazı küskünlükler var, kırgınlıklar var, arada çatışmalar var, kafa karışıklıkları var. Çok büyük zorlu mücadelelerden geçeceklerini görüyoruz. Olası gelecekte çatışmalar yaşanabilir, küskünlükler artabilir. Ve aklınızdaki kişi belki de bu kişinin değerini, bu kişiye vermiş olduğu anlamı, bu kişiye yüklediği anlamı sorgulayacağı, gerçekten o kadar değerli mi, gerçekten onunla yapabilir miyim mi sorgulayacağı bir sürece girecek, çatışmaların çok artacağını, çok gergin enerjilerin olacağını görüyoruz. Beşli vadeler çok fazla veriliyor. Dolunay, yeni aylar yine etkili olabilir. Bunun yanı sıra kırk yedi ve yedi de e, dikkat çeken rakamlar önem arz edebilir bu çatışmalarla alakalı. Peki sizinle alakalı olası geleceği ve eylemi ne olacak? <laughs> Asılmış adam, ölüm ve meditasyon. Ne kadar eylemsiz bir aklınızdaki kişi var. Değnek üçlüsü. Yine kader çarkı verdi size. Ve kılıç dörtlüsü. <laughs> Meditasyonun altına kılıç dörtlüsü de gerçekten çok senkron. Öncelikle sizinle alakalı gündemini biraz askıya alacak. Önce bir gözlemlemek istiyor, düşünüp tartmak istiyor. Belki sizi bu sırada stalklamak istiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Siz hazır mısınız? Siz istiyor musunuz? Buna bakmak istiyor. Kendisi ne istiyor? Kendisi yapabilecek mi? Bunlara bakmak istiyor. Ee, hemen yakın gelecekte bir eylem görmüyorum burada. Olayları eline boyuna tartacak bir kişi görüyorum. Burada aranızdaki durumun dönüşeceğini görüyoruz arkadaşlar. Her ne durumdaysanız bu formun değişeceğini görüyoruz. Bitiş mi yaşıyorsunuz? Belki yeniden doğuş olacak. E, belki ilişki önce bir bitecek. Tekrardan küllerinden doğacak. Yani bir form değiştirme, bir dönüşüm e, süreci var açıkçası. Ama eylemsiz bir aklınızdaki kişi görüyoruz. E, burada meditasyon ve kılıç dörtlüsüyle beraber sizi çok fazla düşüneceğini, sizi çok fazla hayal edeceğini ama herhangi bir eylemde bulunmayacağını, olayları düşünüp tartacağını, farklı farklı açılardan ele alacağını ve yine sisteme emanet edeceğini görüyoruz arkadaşlar. Yani sistem bizi bir araya getirecek, sistem bu durumu dönüştürecek. Yani buna bir ciddi şekilde aranızda çok büyük bir ruhsal bağ olduğunu düşünüyor sanki ve sistemin onun yerine bir şeyler yapacağını düşünüyor ama e, bilemiyorum ya. Çok sıkıntılı bir düşünce yapısı var <laughs> aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, bugün böyle olsun. Uyumlandıysak yorum yaparsanız, abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni açılım fikirlerine açığım. Hoşça kalın.